Arkadaşlar günaydın. Benim bugün kısa basın toplantımın konusu dün Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda komisyon kurulmasına karar verilen, araştırma komisyonu kurulmasına karar verilen çocuk istismarları ile ilgili. Bu çocuk istismarları Türkiye'de zaman zaman ortaya çıkınca, açık olunca işte bir takım spekülasyonların konusu olabiliyor. Hiçbir dönem gerektiği kadar önem verilmiyor ve gereği yapılmıyor. Öyle bir konu. Tabii çocuğa şiddet, bu şiddetin gerçekten cinsel şiddetin çocuğa bunun sınırı yok. Her ülkede, her toplumda, her toplum kesiminde görülebilen ve büyük çoğunluğu gizli kalan bir olay. Mesela Dünya Sağlık Örgütü bir rakam veriyor, tüyleri ürperten bir rakam. 2019 yılı ile ilgili bir rakam. 2-17 yaş çocuklar, 1 milyar çocuk fiziksel, cinsel ya da duygusal şiddete maruz kalmış. Tahmin bunlar yani. Böyle bir ciddi araştırma yapmak çok zor. Çünkü büyük bir kısmı yani gerçek istismar vakalarının çok değişik rakamlar var, uçuk rakamlar var, birbiriyle ilişkisi olmayan rakamlar var. Ama ortalama aldığınız zaman 20'de biri ancak açık olabiliyor. Büyük bir kısmı tanıdıklar tarafından çocuk istismar ediliyor. Tanıdık tarafından istismar ediliyor. Bu en son vakada olduğu gibi işte baba göz yumuyor, işte Kur'an kursu öğretmeni tarafından, hocası tarafından aile içi oluyor. Ve %85'i hemen hemen çocuk istismarından %85'i tanıdık kişiler tarafından yapılıyor ve büyük çoğunluğu gizli, gizli kalıyor değerli arkadaşlarım. Şimdi Türkiye'de yeniden bir komisyon kuruldu arkadaşlar. Elimde bir rapor var. Bu rapor 442 sayılı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 26. yasama döneminde çıkardığı 3 Kasım 2016 tarihli Meclis Araştırma Komisyonu raporu. Ben de bu komisyonun üyesiydim. Bu rapor o zaman da bir derneğin, vakfın, vakfa bağlı Kur'an kursunda ya da yurdunda O yurtta görevli birisi tarafından istismar edilmişti ve çok tartışılmıştı. İşte muhalefet başka bir yerden ele almış, iktidar başka bir yerden ele almıştı ve sonunda araştırma komisyonu kuruldu ve herkes sustu, iş bitmiş gibi sustu. Biz orada işte 10 kişi, 15 milletvekili çalıştık, bir rapor oluşturduk. Biz muhalefet partisi milletvekilleri olarak bu işin aydınlatılması ve önlenmesi, azaltılması için, çocuk istismarlarının azaltılması için nasıl tedbirler alınabilir bu ülkede? Bunun ortaya çıkarılması için gayret gösterdik muhalefet milletvekili olarak. İktidar milletvekilleri, o zaman iktidar sadece Adalet ve Kalkınma Partisi'ydi, şimdi MHP ile beraber iktidarlar. İktidar milletvekilleri ise örtmeye çalıştılar ve böyle bir rapor ortaya çıktı. Değerli arkadaşlar, çocuk istismarları ile ilgili o kadar çok araştırma, rapor var ki bizim devletimizin de acayip yazılı raporları, şeyleri var. Avrupa Birliği, Dünya Sağlık Örgütü, UNICEF, bir sürü kuruluşların yapmış olduğu çalışmalar mevcut. Bu çalışmalar Türkiye'ye tercüme edilmiş. Bunlara bağlı olarak çocuk istismarlarının önlenmesi, azaltılması için strateji belgeleri hazırlanmış. Efendim, eylem planları yapılmış ama çocuk istismarları artarak devam ediyor. Gazetelerde başlıklar var. %700 arttı. Neye göre arttı? Yok. Herkes istismarın peşinde. Kimisi işte manşetini çoğaltmak için yapıyor. Kimisi başka bir şey, karşı tarafa gol atmak için yapıyor. Ama çok ciddi bir vaka. Şöyle gözünüzü kapatın, etrafınızdaki çocuklar, yakınlarınıza bir empati yapın. Allah korusun değerli arkadaşlarım. Yani hele hele aile içi istismar, yani insan kimseye söylemiyor, kendine bile anlatamıyor. Yani benim çocuğumu işte kadın, yani ben psikiyatri uzmanıyım değerli arkadaşlarım. Bana terapi esnasında, tabii bunlar kimlik vererek açıklanmaz, bana gelmiştir. Efendim yıllardan beri işte kızımı övey babası, yani şimdiki kocası tarafından yıllardır istismar edildi ve bunu kimseye söyleyemedi. Düşünebiliyor musunuz yani? Ölüm tercih eden insan değil mi böyle durumlarda? Çok kötü, yani böyle insanı tiksindiren, yani işte öfkelenmek, kinlenmek filan, onun ötesinde tiksinilen 6 yaşında bir çocuk efendim işte istismar edilmiş. Muhtemelen işte bir sapık tarafından istismar edilmiş. Aile bunu örtmek için güya dini de Allah'a da kendilerini de herkesi kandırarak nikahlamışlar güya filan ve istismar etmeye devam etmiş edepsiz.
Şimdi düşünebiliyor musunuz yani bu çocuğu düşünebiliyor musunuz? Bu kadar ciddi bir vaka. Biz mecliste bağırıyoruz, çağırıyoruz, ediyoruz. Sonra bir komisyon kuruyoruz. Bu komisyon istismarları örtme raporudur bu rapor. Ama istismar için yapılacak olan her şey var arkadaşlar. 4 sene evvel yayınlanmış bu rapor. Her şey mevcut bu raporda. Eğer bu rapordaki söylenenler, öneriler uygulansaydı ki bunlar tamamen teorik hazırlanmıştır. Hiçbir istismar odaklarına bir yerlere değmemiştir. Hiçbir yere götürülmemiştir komisyon. Yılmaz Tunç, bu isim bilin yani. Çocuk istismarları deyince şu anda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Grup Başkan Vekili Yılmaz Tunç, gene ayrı bir Yılmaz Tunç gelecek, yeni komisyonun da başkanı olacak ve bu işi örtmeye çalıştı. Komisyonu hiçbir yere götürmedi. Bir Karaman'a gittik, orada da işte bir otelin odasında birkaç tane adam çağırdı, konuşuldu. Ya arkadaş, burada böyle böyle olaylar var, biz biliyoruz. Buralara gidilmesi gerekiyor. En azından bu komisyon görev yaptığı sürece caydırıcı bir etki yapması lazım. Etme eyleme. Hiçbir yere götürmedi. Sanki biz çocuk istismarları bütün açıklığı ortaya çıkarılsın diyoruz. İşte cemaatler, yurtlar, Kur'an kursları, işte çocuk esirgemeler, şunlar bunlar buralara gidilsin dediğimiz zaman sanki onları suçluyoruz gibi. Yani tecavüz deyince sanki onlara tecavüzcü diyormuş gibi bir savunmaya girdiler. İlgisi yok. Öyle bir şey yok. Türkiye'nin ciddi bir yarası var. Bakın, istismar yapan insanlar sapıktır. Yani psikiyatride bunlar kişilik, cinsel sapık, kişilik bozukluğu olan insanlar. Bunlar nasıl olur, kim sapık olur, bunlar ayrı konular. Bu basın toplantısının konusu bile olamaz yani bu konu. Nerede, nasıl yaparlar bunlar? Çok basit anlatıyorum. Bunlar kapalı yerlerde, denetlenemeyen yerlerde, saydam olmayan ortamlarda, merdiven altı, kapalı kurslarda, yurtlar burada. Hayatı boyunca uğraşır eder, bir şekilde kendisini buralara tayin ettirir, işte görev şey yapar, ekmek taşır, ne yaparsa oraya kendisini kapağı atar ve yıllarca kendisini saklar. En başarılı, en ahlaklı, en temiz, en dürüst, en namuslu insan olarak tanır. Ve ondan sonra da işini yapar. Ve genellikle orada insanlar, çocuklar, herkes tarafından sevildikten sonra bu işini yapar.
Yapılacak iş bu ortamları denetlenebilir, şeffaf hale getirmektir. Değerli arkadaşlar, efendim siz bir tek vakadan hareketle bütün bir cemaatleri, tarikatları, dindarları suçluyorsunuz. Hayır, biraz evvel söyledim. Bu söylediğim şey UNICEF'in şeyinden alınmış, raporundan alınmış. Cinsel şiddetin sınırı yoktur. Her ülke ve toplumun tüm toplum kesimlerinde meydana gelebilir. Yani böyle bir şey, yani kimse suçlanmıyor. Her yerde herkes, her dinden, her ırktan, her meslekten okumuş, okumamış, cahil hiç fark etmez. AKP'li, MHP'li, CHP'li hiç fark etmez. Her kesimde görülebilir. Bize düşen, yani çocukları korumak isteyen bize düşen bu insanların bu çirkin işlerini yapmasını azaltacak bir ortam sağlamak. Bunun için işte eğitim vermek, bunu oluşturmaktır. Şimdi burada hemen bu işe sarıldığı zaman nerede oldu? Bir tarikatta oldu. Daha evvel nerede olmuştu? İşte bir tarikat cemaat yurdunda olmuştu. Bunları eleştiriyorsanız o zaman siz dine karşısınız. Ne ilgisi var arkadaşlar? Her dinden olabilir. Hangi dine karşıyız biz? Niye dine karşıyız? Her dinde olabilir. Bakın Türkiye'de tarikat ve cemaatler bu konuyla ilgili ele alındığı zaman önemli bir risk odakları olarak görülüyor. Sadece tarikat ve cemaatler değil, bu gibi kapalı ortamlarda çocukları bulunduran her yer risktir. Her yerde cinsel istismar olma ihtimali vardır. Her yerde bu yapılabilir. Dolayısıyla oraların mahremiyetine dokunmadan, oraların çocukların işte yüksek çıkarlarını falan zedelemeden saydam, denetlenebilir hale nasıl getirilebilir? Bunun yöntemleri var. Dünya çalışmış etmiş. Bu rapora bile yazıldı, onlar burada duruyor. Çalışmış etmiş bu raporlarda. Ama bunlar diyorlar ki hayır, bizimkiler temiz. İşte bugün şey yapmış, yayınlamış. Bir tane bunları tutan gazete. Bakın işte nikah, istismar edilen çocuk nikahında bu kadar mutlu görünebilir mi? Neyi savunuyor? Nedir bu yani? Şu ilkelliğe bakın. Şu basitliğe bakın yani. Şu çukura düşme haline bak. Değerli arkadaşlarım, bu tarikatlar, cemaatler vardır, yoktur, şöyledir, böyledir. Bunlardan bağımsız olarak söylüyorum. Türkiye'de bunlar yasak biliyorsunuz değerli arkadaşlar. Aslında yasak. Vakıflar, dernekler adı altında faaliyet gösteriyorlar. Böyle oldu, bir de din var işin içinde tabii. Bundan dolayı kimse dokunamıyor. Yani hem yasal ortam hem gelenekler, hem işin içinde din olduğu için buraya dokunursak işte yanarız diye düşündüklerinden dolayı, hem de en önemlisi siyasi istismar. Oy depoları olduğu için kimse dokunmuyor. Böyle bir şey olmaz.
Efendim tarikatları kapatalım, vakıfları kapatalım. <laughs> Ya vakıfları, tarikatları, işte cemaatleri kapatmak çocuk istismarları önlemenin hiçbir fayda sağlamaz, yasak. Zaten yasak da. Yani tarikat, cemaat falan öyle şeyler yasak ama vakıf dernek adı altına faaliyet gösteriyor. Bu vakıf dernekleri de kapatmak hiçbir fayda sağlamaz. Bunu herkesin kafasına koyması gerekiyor iktidarı muhalefetiyle. Yasaklamakla hiçbir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz. Bunları bakın bir daha söylüyorum. Buranın mahremiyeti ve çocukların yüksek çıkarlarını zedelenmeyecek şekilde şeffaf hale getirmek, denetlenebilir hale getirmenin yolları, yöntemleri var. Bu yollar, yöntemler uygulanarak, böyle uyduruk örtme raporları hazırlanarak değil. Şimdi bu şekilde bunlar önlenebilir. Bu sadece burada yapılacak araştırma komisyonu raporuyla falan da olmaz. Bunu ciddi bir şekilde ele alacaklar. İşte bir yarışma girmeyecekler. İşte bütün tarikat mensupları tecavüzcüdür. Hayır efendim, tecavüzcü sizsiniz. Böyle olmaz. Her toplum kesimi, her ülkede, her millette, her toplumda, her toplum kesiminde sapık olabilir ve çocuk istismarı olabilir. Dolayısıyla bunu bu şekilde ele alarak buraların şeffaf hale getirilmesinin yolu, yöntemi neyse bunu yapmak gerekiyor ve tabii ailelerin, çocukların eğitimi falan hepsi burada mevcut. Şimdi beni görevlendirseler bile affımı isterim bir daha bu komisyonlarda görev almam. Çünkü bu komisyon örtme komisyonudur. Bu işi örtmemek lazım değerli arkadaşlar. Bu işte toplumda ciddi bir duyarlılık. Bakın 15 gün evvel, 20 gün evvel bu konudaki bir duyarlılık vardı değil mi? Biz CHP olarak yürüdük buradan Adalet Bakanı. Şimdi bir şey yok. Herkes rahatladı. Herkes rahatladı. Niye? Araştırma komisyonu kurdu. Bizim milletvekillerimiz, temsilcilerimiz bu işi halledecek. Halletmeyecekler. Öyle bir şey yok. Bir Yılmaz Tunç çıkacak, yeni bir Yılmaz Tunç çıkacak. Bu işi örtme görevini üstlenecek ve bu işi örtecekler değerli arkadaşlarım. Biz bu işi örterlerken ısrarla örtmeyin. Önemli bir fırsattır, bu fırsatı değerlendirelim diye o komisyonda çalıştık ve sonunda da aşağı yukarı 12 sayfa falan herhalde muhalefet yazdık buraya. Hangi hataların yapıldığını muhalefet yazdık. Bir defa psikolojileri arkadaşların bozuktu. İktidar Partisi milletvekillerini sanıyorlardı ki onları biz tecavüzcülükle suçlayacağız diye sürekli savunma pozisyonunda ilgisi yok. Bin defa dedik ya arkadaşlar, siz ilgisi yok. Sizle ilgili değil bu olay, yani kimseyi suçlamıyoruz. Ama gidip oraya bir görelim.
Bir yurda, bir Kur'an kursuna milletvekili olarak bir adımımızı atalım. Görsün bu sapıklar her an milletvekillerinin, meclisin buraya gelebileceğini. Buradaki zavallı çocuklar bunları en yüksek Ankara'daki tüm milletin kalbi meclisten insanlar gelip koruyabileceklerini görsünler. Bir tanesine adım attırmadılar, bir tanesine. Sanki oralar şeyleriymiş gibi kendi adım attırmadılar. Ben dedim Yılmaz Tunç'a defalarca. Şu anda belki dedim bir çocuk tecavüz ediliyor, bir çocuğa tecavüz ediliyor ve senin bu tutumundan dolayı dedim o çocuk bu acıyı çekiyor. Bir kıyameti kopardı, böyle bir şey nasıl dersin falan diye. Yaptırmadılar. Bu gene aynı şey olacak. Şimdi bu komisyona seçilecek olan arkadaşlar, onlara da daha vereceğim bu bizim muhalefet yazımızı, onları uyaracağım. Belki bu komisyon böyle bir şey yapabilir. Bir defa komisyonun kuruluşunda problem var değerli arkadaşlar. Demokrasi bunlar, yani bütün sağ iktidarlar öyle anlamışlar ama bunlar parmak hesabı olarak anlıyorlar. Çoğunluk. Şimdi bu komisyonun ilk toplantısında dedik ki arkadaşlar, komisyon başkanlık ve başkanlık divanı gündemi belirliyor. O nedenle başkanlık divanını muhalefetten de alır. Tamam, başkan iktidardan olsun ama işte sözcüsü, işte üyesi ya, muhalefetten de insanları koyalım. Dolayısıyla nasıl bir çalışma yapacağımızı birlikte tespit edelim. Kabul etmediler. Çoğunluk bizde, seçiyoruz. Üye kim filan. Başkan gibi seçtik, bitti. Yani seçtik mi bitti sanıyorlar. Böyle bir demokrasi tabii olmaz. Bu demokrasi her konuda zararlı olduğu gibi burada da zararlı oldu. Bir daha uyarıyorum. Bu komisyon büyük ihtimalle örtme komisyonu olacak. Nitekim şu anda bile, yani yılbaşı öncesinde bir parti grupları arasında bir karar alınıp işte yılbaşından sonra verdiğimiz bu araştırma önergeleriyle birleştirerek komisyon kuracak karar alındığı andan itibaren artık istismar raporu yok. İstismar konuşması yok. Bitti. Önlendi. Bu böyle bir şey yapacak. Meclisin böyle bir zararlı etkisi var değerli arkadaşlar. Herkesin çözümü meclisten beklemesi ne güzel. Ama böyle bir yer bu şekilde örtme şeyi de olabiliyor. Umarım burası örtme, bu komisyon örtmeyecek. Bu pozisyonları, bu olayları açığa çıkaracak bir şeyler yapacak diye umuyorum. Bunun temelinde bu tarikat ve cemaat meselesinin başka yerlerde de vardır. Başka yurtlarda da vardır. Herhangi bir başka derneğe bağlı olan yurtlarda da bunlar olabilir. Oralarda şeffaf, saydam, denetlenebilir bir hale getirilmelidir. Ama cemaat ve tarikatlara bağlı dernek ve vakıflara ait çok sayıda küçük çocukların kaldığı yurtlar var.
Bu bakın değerli arkadaşlarım, bu raporlarda var. Bir yurtta böyle bir kursta görev alacak öğretmenin seçimiyle ilgili kriterler var. 5 sene, bazı ülkelerde 10 sene bunlar takip ediliyor. Öyle bir isteğiniz varsa takip ediliyor, izleniyor, testlerden geçiriliyor, geçmişi araştırılıyor, yakın geçmişi araştırılıyor, ailesi araştırılıyor ve öyle gidiyor. Filan partinin başkanı getirdi diye bir yere bir insan tayin edilmiyor. Bakın liyakat, çocuk istismarı işinde de liyakat girdi. Yani iki tane öğretmen, işte küçük çocukların eğitiminde görev alabilecek iki tane öğretmenden, işte iki tane öğretmenden böyle yerlerde görev alabilecek öğretmenin hangi kriterleri, yani normal öğretmen bilgi ve donanımının ötesinde kişilik özellikleri araştırılır. Geçmişi araştırılır. Var mı böyle bir eğilimi? Yakınlarında var mı, olmuş mu, olmamış mı? Bir bu. En önemli konulardan. İkincisi de şeffaf denetlenebilir. Bu böyle bir öğretmendir, orada görevli olan görevli böyle bir görevlidir. Bunu denetleyecek olan da böyle bir görevlidir. Onu denetleyecek olan da böyle bir görevlidir. Böyle kademeli bir denetim yapılır. Gene sıfıra indirilmez ama ciddi bir şekilde azaltılabilir. Sorun olmaktan çıkarılabilir. Böyle şimdi gazete manşeti atıyor. Türkiye'de tecavüz olayları %700 arttı. Ya gerçekten öyle bir şey mi ya? %700 ya korkunç bir şey. Nasıl aldı? Ne oldu? İnsanlara bir şey mi verildi? İşte Covid aşıları mı sebep oldu böyle bir şeye? Yani kimse hiç sormuyor. Nasıl arttı arkadaş? Gel. Nereden aldın bu bilgiyi? Yok. Bu konularda yayınların yapılması da denetim altındadır. Hiçbir siyasetçinin, Almanya'da hiçbir siyasetçinin aklına başka partiye gol atmak için bu konuyu istismar etmek, hiçbir gazeteciye sevmediği işte bilmem kime belediye başkanına çamur atmak için böyle bir manşet atma aklına ucundan bile geçmez. Bu kadar hassas bir konu bu konu. Küçük çocukların istismar edilmesi, cinsel istismar edilmesi, dövülmesi var, çalıştırılması var, duygusal istismarı var, var da var, cinsel olarak istismar edilmesi değerli arkadaşlar. 6 yaşında bir kız çocuğu hocası tarafından, Kur'an okutan hocası tarafından işte böyle adettir, annenle baban da böyle yapıyorlar diye çocuk istismar ediyor şu yaşına kadar, ondan sonra evlendiriyor. Böyle mi? Mahkeme ortaya çıkaracak, çıkaracak mı? Bu da tartışılabilir bir şey. Peki, teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.